Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere Hatay gibi birçok illerde karşılaşabileceğiniz tandırda ekmek yapımını paylaşıyoruz. Umarız beğenirsiniz. Öncelikle hamurumuzu yoğurmayla başlayalım. Hamura un, su, tuz ve maya kullandım. Sizler malzeme miktarlarınızı arttırabilir veya azaltabilirsiniz. Şimdi de çalılar sayesinde tandırı yakıyoruz. Hamuru yumak şeklinde yapıp ardından şekil veriyoruz. Daha sonra kerenin üzerine koyup tandıra yapıştırıyoruz. Bizler kere diyoruz. Tabii ki diğer illerde de ismi değişebilir. Evet, mis gibi tandır ekmeklerimiz yenmeye hazırlar. Şimdiden ellerinize sağlık.